Değerli meslektaşlarım, yeni yılın ilk gününden hepinize hayırlı işler, hayırlı cumalar, mutlu yıllar dilerim. Bildiğiniz gibi yeni yılla birlikte her şeye zam geldi. Asgari ücrete zam geldi. Asgari ücret bin üç yüz T L olunca işverene ek maliyet olan iki yüz yetmiş dört T L'nin yüz on T L'sini hükümetimiz karşılama kararı aldı. Yine asgari ücret bin üç yüz T L olunca dört yüz yirmi sekiz T L olan en az bagkur ücreti bugün itibariyle beş yüz altmış sekiz T L olmuştur. Zaten çoğu esnaf arkadaşımız dört yüz yirmi sekiz T L yatıramazken beş yüz altmış sekiz T L yatırmasını beklemek hayalcilik olur. Eğer devlet hepimizin devleti ise, hükümet hepimizin hükümeti ise ve küçük esnaf bu ülkenin çimentosuysa bu aradaki yüz kırk T L'nin en az elli beş altmış T L'sini de hükümetimiz karşılamak zorundadır. Bu konuda küçük esnafı temsil eden tüm oda başkanlarına, sendika başkanlarına, Bendevi Palandöken olmak üzere esnafla ilgili ne kadar temsilci kurum kuruluş varsa herkesi göreve davet ediyorum.